وَلْتَكُنْ مِنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ.
Selamun Aleyküm cümleten kıymetli abilerim. Allah razı olsun. Bak müziği kıstı, Allah razı olsun. Kardeşhane baptan selamlaşıyoruz. Başka bir maksadımız yok. Allah'ım hepimize cennetini kazandırsın. Müslüman 24 ayar altın gibi nerede olursa olsun selamlaşmak vazifemiz. Allah için. Müslümana verilen en büyük değer ahiretini düşünmektir. Biz dua ediyoruz, siz de bize dua edin. Kimin ne olacağı belli olmaz. Ama Rabbimiz çok kısa, çok kısa hemen bitiriyorum. Allah-u Teala buyuruyor ki men amile salihan min zekerin ve ünsa ve mümin. Mümin olan erkek ve kadın her kim ameli salih işlerse felenuhiyyennehu hayaten tayyiba. Yeni bir hayatta hayatlandırırız onları buyuruyor Allah-u Teala. Onun için inşallah bir gayret edelim, bir tevbe edelim. Dünyada da Allah yeni bir hayat verecek, ahirette de yeni bir hayatlandıracak. Cennetini vaat ediyor, Allah hepimize nasip eylesin. Bak canımız çok tatlı. Soğuğa dayanamıyoruz, sıcağa dayanamıyoruz. Ölümlü dünya, hayat kısa. Dün nice insanlar vardı, bugün cenazeleri kalktı. Ölüm bizi ibadette yakalasın. Ölüm bizi haramlarda yakalamasın inşallah. Tevbe kapısı açık. Allah hepimize nasip eylesin. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.